Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Bugün sizlerle birlikte PARKOUR OBBY oynuyoruz. <laughs> Roblox'tan almışlar bunu da. Şimdi PARKOUR OBBY oynuyoruz arkadaşlar. Burada şunu da belirteyim. Roblox açık olmadığı için Roblox'un oynamıyorum tabii ki de. Ee, böyle bir oyun çıkarmışlar PARKOUR OBBY diye. Ben de e, görünce dikkatimi çekti, oynamak istedim. Hızlı bir şekilde oynayalım. Hemen ben geçelim diyorum arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar hemen. Bu arada oyunun sesi gelmiyorsa kulaklık takılı, ondan dolayı gelmiyor olabilir. Ama sıkıntı değil, biz sessiz de oynayabiliriz. Şunu oynayalım ya. Bu yeni oyun falan ya. Ay dur. Evet arkadaşlar, ee, başlıyoruz. PARKOUR OBBY. Ses gelmiyorsa kusuruma bakmayın çünkü kulaklık takılı. Oyunun sesi. Oo. Peki benim hızlı bir şekilde <laughs> gitmem derken ki benim ölmem. Okey, geri doğduk. Aa, çok güzel oynuyoruz ya. Hemen şuraya geçiyorum. Nereye bakıyorum diye soracaksınız. Dizim başlayacak da ona bakıyorum arkadaşlar. Allah'ım. Allah'ım bir atlayama yaşım var. Oyunda hiç. Ee, çekilin. Şu elim gözükmesin. Elim gözükmeden oynamaya çalışıyorum şu an. Wow, ne yapıyorum ben? <gasps> Abu, bunda artistlik yapamam. Huhu. Artistlik yapmak isteyen ben olarak şu anda bir saniyeciğine. Hı. Okey, böyle daha rahat oynayacağım. Tut tut tut. Okey. Um, şimdiki. Ay ay ay. Uh. Gördünüz mü? Ucuz yırttım var ya. Yoksa ölüyorduk. Kız. Yani bir çekilir misiniz? Burada oyun oynuyorum. Of. Ay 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 öleceğim var ya. Bir ölürsem var ya, günün şokunu yaşarım. Hı. Gitsene ya. Karakter hareket etmeyince ben. Al. Of.
Okey. Tın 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 tın. Oo. Daha bir sürü parkur var. Yani bu video oyun videosu uzun sürecek gibi duruyor. Arkadaşlar. Okey. Ben hızlıca bitireceğimi düşünüyorum bu oyunu. Evet. Hayır. Devam ediyor. Demin nasıl düştüm arkadaşlar gördünüz. Bahtsız bedeni olarak. Aa, düşmeyeyim ya. Düşmeyeyim ya. Vallahi. Bu arada Poppy Playtime Chapter dördü satın almaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, satın aldığım anda oyunu çekeceğim, oynayacağım yani. Sıkıntı değil. Oynarsam da nasıl bitireceğim bilmiyorum. Bitirebilir miyim daha doğrusu. O da sıkıntı. Gitsene ya. Allah'ım. Bu Poppy Playtime Chapter dört ile alakalı benim teorilerim vardı. O videoyu da e, Elif Ceren Altınatmaz kanalıma yükledim. Oradan da izleyebilirsiniz onu. Oo, evet. Bir yandan oyun şeye dizinin diziye bakıyorum, bir yandan da şey. Bu arada dizi e, dakika vermiş arkadaşlar, yani özeti, o yüzden ona bakıyorum. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Oha, bura ne biçim bir yer. Ah! Ölmeyeyim. Woo! Bugün döktürüyorum ya valla. Arkadan gitmiyor değil mi ki? Yok, gitmiyormuş bu. Dedim öbürleri gibi gidiyordur. Yani Roblox'ta oynadığımda gidiyordu. O yüzden dedim şey yapmayalım. Okey. Parmağım giriyorsa kusuruma bakmayın diyorum. La bu çalışmayayım mı? Aa. <laughs> Yoksa oyun mahvolacak yani. Oh my god. Evet. Hayır. Hayır. Öl ya öl. Öl. Okey arkadaşlar, devam ediyorum. Sıkıntı değil benim için bunlar. Şimdi devam edelim. Bu parkur obiyi bitireceğim. Bitirmeden video bitmeyecek. İster dizim başlasın, hiç sıkıntı değil. Hayır, düşmeyeceğim. Düşünce hemen reklam açıyor. Bu ne biçim işse, neyse. Devam edelim. Ay arkadaşlar, düşmemeye çalışıyorum ama gidemiyorum. Ya gitsene çocuğum, git. Aa, çok sinirleniyorum. Arkadaşlar ben böyle şeylerde aşırı sinirlenen bir insanımdır. Ki elimin gözükmemesini çalışacağım.
Hadi hadi. Heh. Tamam. Şimdi şuradan. Ha. Buradan da böyle. Sıkıntı değil. Hayır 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 hayır. Evet. Allah. Evet, devam ediyor. Hmm, evet evet ölmemeye çalışacağım. Allah'ım ölürsem ki ben bu vebali kime vereyim ya. Ölmeyeceğim. Şimdi ölmedim dedim ya, kesin öleceğimdir bu konularda. Hiç şey yapmayın. Huh. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim ya. Ölmeyeceğim arkadaşlar. Ben net kesin konuşuyorum bu durumlarda. Tı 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 tı. Bu arada benim dizim de başladı sayılır. Okey, tamam. Reklam girmedi maalesef, diziyi merak da ediyorum ya. Elim giriyorsa kusura bakmayın çünkü bitirmeye çalışıyorum oyunu. Şöyle elimi göstermeden çekmeye çalışacağım. Elim niye gözüküyor? Sinirim bozuldu şu an. Arkadaşlar devam ediyor. Sakince ne ben videolarım... Evet, orası çok riskliydi. Okey. Orası şeymiş burada ya. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, orası geç, geçiliyormuş yani. Öyle bir şey. Hı, okey. Şarkı çok güzel. Oo. Okey. Hayır. Dur dur dur. Hayır. Hayır ya. Buradan reklam girmiyor. Dur. Dur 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 dur. Bunda ay! Sinirleniyorum ama. Çok zor bura. Burası çok zor ama ya. Arkadaşlar geçtim orayı. Çok gerilmiştim var ya, aşırı sinirlerim bozulmuştu orayı hiç oynarken. Ay dur dur. Yavaş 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 sakin. E, hiç acelemiz yok. Hiç şeyimiz yok. Şuradan şöyle. Okey. Tamam. Bu işi böyle bitiririz diye düşünüyorum. Tamam. Kaymıyor değil mi kız? Am, tamam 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 tamam. Buraya geçtiysek okeyim.
Sinirlenmeyeceğim. Diyoruz canlar. Kameraman. Kameraman diyorum. Oraya düştü ya, benim sinir alt üst oldu şu an. Okey. Tın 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 tın. Az kaldı değil mi ya? Evet, sinirlenmiyoruz. Bazen bir oyun oynarsınız. O oyunu geçemezsiniz ya. Bunun gibi sinirlenirsiniz ya. Ben de öyleyim arkadaşlar. Bir oyunu geçemedim ya. Tamam, ben sinirliyimdir. O anda oyunu oynamak istemem. Siz de öyle misiniz? Mesela Roblox açıkken öyleydim. Yani bir oyunu geçemezdim. Çıkardım oyunu. Ana. Ya öyleydim. Yani ben şu an çok sinirlendim. Ama sırf sizin için oynuyorum. Şöyle bir şey denemeyin arkadaşlar. Denemeyin. Normal düz yoldan gidin. Az önce bir şey denedim de olmadı. <laughs> Çok sinirlendim. Geçtim. Tamam, geçtiysem çok rahatım. Ee, şimdik devam ediyorum. Oyunu bitirmemize az kalmış bu arada arkadaşlar. Çok mutluyum. Öyle. Tamam. Şuradan. Huhu. Ama eğlenceli biliyor musunuz? Yani sinirlenemiyorsunuz da bu oyuna. Oynayamıyorsunuz ya, o anda sinirlenemiyorsunuz da. Ben çok mutluyum şu an. Oyunu bitireceğime. Hayret diyorum. Bu arada arkadaşlar, e, Elif Ceren Altunatmaz kanalıma da abone olun ki oraya da çok güzel bir video geliyor. Hatta iki video birden geliyor. Ee, birincisi annemle, ikincisini de ben çok güzel bir korku videosu çekeceğim. Ee, sürpriz olsun diye çekeceğim arkadaşlar. Zaten Elif Ceren Altunatmaz kanalıma bir tane korku videosu yayınlamıştım. Onu da izlemeyi unutmayın. Çığlık Reis'ten, Çığlıktan Kaçış diye. Yani arkadaşlar ben çok eğlendim çekerken. Aa, böyle düz geçebiliyormuşuz. Ben çok eğlendim çekerken. Ee, o yüzden siz de eğleneceksinizdir diye düşünüyorum. Elif Ceren Altunatmaz kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Orayı da bir fullleyelim, güzel olsun. Oyun kanalıma da abone olun. Elif Ceren Altunatmaz kanalıma. İki kanalıma da abone olun arkadaşlar. Sizin için uğraşıyorum çünkü burada. Sizleri de çok seviyorum. Yepyeni çok güzel içerikler gelecek tabii ki de. Evet. Hayır. Allah'ım.
Okey arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Hiç üzülmeyeceğim, moralimi boz. Bitti mi? Gerçekten oley, oyunu bitirmişiz arkadaşlar. Oyunu bitirdiğime aşırı mutlu oldum ki benden mutlu olanı yok. Okey. Bir şey diyeceğim. <laughs> Karakterim zıplıyor şu anda. Böyle tatlış bir yere geldim. Wow! Top havuzlarının içindeyim şu an. Oyunu ben böyle bitireceğim. Evet arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı, like atmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Lütfen iki kanalıma da abone olun. Çok güzel içerikler gelecek çünkü. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.